Canlıların bir diğer ortak özelliklerinden birisi de organizasyon. Tüm canlılar belirli bir organizasyona sahiptir. Atomlar birleşerek molekülleri, moleküller birleşerek organelleri ve hücrenin diğer kısımlarını oluşturur. Hatırlayın, hücresel yapıda bahsetmiştik. Bazı canlılar tek hücrelilerden, bazı canlılar da çok hücreli canlılardır. Tek hücreli canlılardan örnek olarak amip. Bu tek hücresiyle besinleri alır, işler ve atıkları uzaklaştırır, çevresi uyarılara karşı bir tepki verir, bir cevap verir, ürer ve diğer işlevlerini gerçekleştirebilir. Çok hücreli organizmalar ise, örneğin insanlardan bahsedelim, tüm bunları özelleşmiş hücreler arasındaki iş bölümüyle gerçekleştirir. Çok hücreli canlılarda görev ve yapı bakımından benzer hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler ise bir organizmayı meydana getirir. Çok hücreli canlılar hücrelerin rastgele bir araya toplanmış hali olmayıp iş birliği içinde olan ve çok sayıda hücrenin oluşturduğu birlikteliktir. Bu durum canlıya zaman ve enerji tasarrufu sağlayacaktır. Şimdi şematize olarak gösterelim. Bakın arkadaşlar, önce en küçük. <coughs> Özür dilerim. Atom, değil mi? En küçük. Bir elementin özelliklerini gösteren en küçük birimidir. Örneğin hidrojen atomu. Molekül birbirine bağlanan atomlardan oluşur. İşte bakın, hidrojenle oksijen bir araya gelmiş, su olmuş gibi. Organel özel bir fonksiyonu yerine getiren hücre içi yapıdır. Örneğin mitokondri. Hücre canlılık özelliklerine sahip olan en küçük birimdir arkadaşlar. Örneğin sinir hücresi. Bakın şimdi şu kısma kadar olan atom, molekül, organel ve hücre kısımları tüm canlılarda ortaktır. Tek hücrede ya da çok hücre hiç fark etmez. Tüm canlılarda ortaktır. Ancak hücreden sonraki kısımlar artık çok hücreli canlılar için gerçekleşecek. Dokuları mesela. Hücreler bir araya gelir, dokuları yapı ve görev bakımından benzer hücrelerden oluşur. Örneğin sinir dokusu. Ve sinir hücrelerin bir araya gelmesiyle. Organ özel bir görevi yapmak için bir araya gelen birçok dokudan oluşan vücut bölümüdür. Örneğin beyin. Organlar bir araya gelerek sistemi hayati bir vücut fonksiyonu yerine getirmek için birlikte çalışan organları grubundur. Örneğin insandaki sinir sistemi. Hatırlayın, çevresel ve merkezi sinir sistemi olmak üzere iki kısma ayırıyorduk. Organizasyonsa sistemler bir araya gelerek bir organizmayı oluşturacak. Örnek insan organizması şeklinde. Yani sen atom, molekül, organel, hücre tüm canlılar için ortaktır. Ancak buradan sonraki kısım çok hücreli canlılara girecektir arkadaşlar. Organizasyon da bu şekilde.